Oturmayacak sofraya o kıyafetle.
Kıyafetinde bir şey yok Davut. Bir tek başında bandanası. Eh onu da hoş gör artık.
Göremem Ulviye. Çıkartacak. Yüz vermeyin buna bu kadar.
Çıkarmam. Sevgilim istiyor. Bahane.
Çıkart çabuk. Başlarım senin sevgilinden de başörtünden de şimdi.
Ya anne baksana dövecek.
Döveceğim, çıkar çabuk.
Aa, yavaş Davut, ezecek misin beni? Aa.
Çekil sen de şöyle Ulviye. Gel buraya bakayım.
Ayşe yenge baksana şuna.
Enişte ölümü gör.
Bak Ayşe, sen de bu terbiyesize fazla arka çıkıyorsun, ayağını denk al.
Ne yapsın kız ama Davut, ezdirsin mi çocuğu?
Ezerim, karışmayın siz.
Aa, iyi artık.
Ezer o anne ezer. Çocuk düşmanı gaddar.
Halis sus.
Susmuyorum bahane.
Ezerim. Yok benim öyle Amerikan bozması oğlum. Oturun.
Çocuk aç mı kalacak şimdi Davut?
Kalsın. Nasıl Türk çocuğuymuş o öyle? Şu kıyafete bak. Ayşe otur.
Boğazımdan geçmez şimdi enişte.
İyi, aç kal o zaman. Sen de işe gelmeyeceksin o kıyafetle.
Ya sevgilim bekliyor.
Beklesin.
Anne şuna baksana.
Şuna denmez oğlum, çok ayıp. O senin baban.
Amerikan kovboyları gibi konuşuyor işte eşek. Tamam, sinemada yok bundan sonra.
Ya bahane. Bu akşam gidecektik. Anne sen de bir şey söylesene.
Sözleşmişler ama Davut Dilek'le. Olmaz şimdi.
Hayır, gitmeyecek efendim. Şunun bile bakışları değişti Ulviye. Seyredip seyredip ağlıyormuş salak.
Ben onu ağlamıyorum enişte. Kızın kaderine.
Ağlar tabii. Aklına ölmüş kocaları geliyor. Ağla ağla Ayşe yenge.
Bak şuna, mühür gözlü nasıl? Bu hemen olur, haber bekliyor.
Sübyan ama Hüseyin abi.
Yok canım, bu ilkokuldaki resmi. Büyüdü, koskoca kız, 17'yi bitirdi. Sen bak, beğenirsen yaşını yükseltiriz olmazsa. Bak bu nasıl?
Bu da biraz yaşlı be Hüseyin abi.
Yok tertibim, burada öyle çıkmış. Fıstık gibi vallahi. Malı mülkü de var. Sol bacağı biraz aksıyor ama. Şerefsizler. Almışım paraları kaçmışım ha.
Bana da öyle dediler Hüseyin abi.
Tüküreceğim yüzlerine. Ya biz öyle 3-5 kuruş için dostlarını arkadaşlarını satacak adam mıyız ha? Hı? Tamam gel tertibim. Bunu alalım sana.
Güzelmiş be Hüseyin abi.
Güzel tertibim. Hüseyin abin çirkin kız bulur mu sana? Huyu da güzel. Buna talip olacak erkeğe yazdığı bir mektup var. Okursan ağlarsın vallahi.
Okuyalım şunu Hüseyin abi.
Vereceğim, okuyacaksın. Yalnız bir kusuru var.
Neymiş?
Geceleri altına kaçırılmış biraz.
Olsun be Hüseyin abi. Ah be, bir evimiz olacaktı ki.
6 aya kadar hazır aslanım evin. Bir oda bir tuvalet. Sen iste amcandan içeride birikmiş paranı.
İsteyeceğim bugün.
Oo, iyi insan lafının üstüne gelir. Bak tertibim. Ustam hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ustam öpeceğim, özledim vallahi. <laughs> Şunu da al.
Ne bu?
Eniştem kesmiş ya borcum. 5 milyon eksik yalnız, yol parası yaptık da.
Olsun canım, önemi yok.
Arkamdan terbiyesiz terbiyesiz konuşmuşlar. Biz öyle adam mıyız usta? El alemin parasını kapıp kaçacak.
Olur mu canım? Buyur otur.
Sağ olasın. Yeğenim nerede?
Yeğenin cezalı bugün. Başına da böyle bir bez geçirmiş, Amerikan haydutları gibi.
Genç ustam bunlar, genç olacak, hoş gör.
Sen ne yaptın hayırsız?
Ne yapacağım amca?
Arayan var mı?
Yok kimse amca.
Hadi bize bir çay doldur bakalım, içelim Hüseyin Efendi ile.
Doldurayım da amca.
Ne var?
Evleneceğim amca. Evim 6 aya kadar hazırmış. Şu içerideki paramı versen.
He, paran mı var senin içeride? Gel vereyim, gel.
Ah! Ah!
Amcanı dinle sen dangalak, amcanı. Öyle onun bunun lafıyla iş mi olur? Hüseyin Efendi ev bulacak sana, kız bulacak.
Buluyor amca. Bir sürü kız resmi var cebinde.
Tüh. O da eskiciliği bıraktı, aracılığa başladı herhalde. Hüseyin Efendi'nin cebinde taşıdığı kızlardan sana ne hayır gelir Dumkov?
Ah! Çok temiz amca. Hepsi aile kızı.
Al. Hiç söz dinliyor mu dangalak? Yahu ben sana ne anlatıyorum? Alacaklar 3 kuruş paranı da elinden. Hani ev nerede?
Küçük Armutlu'daymış amca. Boğaz manzaralı.
Tüh. Dumkov.
Amca geldi.
Niye geldin? Ben sana o başındakini çıkartmadan gelmeyeceksin demedim mi?
Geldim baba. İşte bunu da çıkarıyorum. Antonio Banderas da kim oluyor benim yanımda?
Aferin benim oğlum. Kimmiş o eşek? Böyle göreyim işte seni. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.
Yok baba.
Nereye gitti yine bu çocuk Ulviye?
Cenap Beyler'e çıktı Davut. 2 dakika güle güle diyecek.
Bekle şimdi.
Hah geldi.
Hı. Halis hadi yavrum, baban seni bekliyor.
Geldim anneciğim.
Selam söyledin mi bizden de?
Söyledim baba. O da senin yanaklarından öptü.
Sağ olsun.
O çok büyük bir insan baba. Anneannem de telefonunu verdi.
Aferin.
Kadınları da çok güzel öpüyor öyle yumuşak yumuşak.
Tövbe yarabbim.
Halt! Başlama yine. Sabah sabah terbiyesiz terbiyesiz konuşmaya. Nerede gördün öptüğünü?
Görmedim ama öpüyormuş baba. Öyle söylüyorlar. Aile teyzeyi de öpmüş.
Ne dedin? Komşuluk arasında çok ayıp böyle laflar. Rahat dur, patlatırım ben seni.
Anne baksana şuna.
Hemen ensemi patlatmak lazım Davut. Aa, duymuş çocuk, öyle söylemişler.
Dedikodu yapmasın, patlatırım.
Dedikodu değil baba. Herkes biliyor. İşte Ayşe yengem de duydu.
Ben bir şey duymadım Halis. Karıştırma beni oğlum. Tövbe.
Yüz verin siz bu terbiyesize. Yüz verin, aferin. Yürü hadi, gidiyoruz.
Gideriz baba. Ne acelen? Bir şey konuşuyoruz şurada tatlı tatlı. Cenap amca şey diyor anneciğim.
Ne diyor yavrum?
Dilek beni böyle seviyormuş. Olduğum gibi.
Tabii yavrum, her şey öyle güzel.
Ne öyle dedi Antonio Banderas numaraları. Çekerim kulağını. Kendin gibi ol.
Başladın mı sen yine film hikayelerine? Yürü.
Geliyoruz baba, bir dakika.
Film hikayesi değil Davutcuğum, güzel bir şey anlatıyor.
Ayşe yengem de tövbe mövbe diyor ama Antonio kızı öperken öyle bir bakıyor ki.
Öleyim daha iyi.
Al.
Aa.
Kim kimi öpüyormuş rezil?
Nein Davut.
Ali.
Buradayım amca.
Ne yapıyorsun orada hayırsız?
Tertime bakıyorum amca.
Gelmedi mi daha?
Gelmez o amca. Dilek'in dükkanda oturuyor, benden söylemesi.
Al. Şikayet yok. Otursun, ne var bunda?
Kıza çiçek alıyor amca, nah böyle demet demet.
Şikayet yok dedim. 7 kere 8.
7 kere 8 mi?
Tüh, eşek kadar oldun hala şu hesabı öğrenemedin.
Biliyorum vallahi amca. Sen birden sorunca.
Al. Yemin etme patlatırım. Söyle bakalım. İstanbul'u kim aldı? Öyle yok. Bir kere de.
Biliyorum amca, bir kere de.
Kim?
Recep Tayyip amca.
Tüh, dangalak.
Vur babacığım vur. Ne yaptı sana bu adi yine?
Gel bakayım gel. Sen neredesin 2 saattir Dumkov?
Dileğe çiçek aldım, biraz oturduk babacığım.
Demedim mi amca, devamlı orada.
Halt! Birbirinizi şikayet etmek yok demedim mi ben size?
Dedin amca.
Seviyor.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Fal bakıyor amca.
Halt! Sana sormadım.
Fal bakıyorum babacığım, öyle tatlı ki devamı seviyor çıkıyor bak. Seviyor, Sevmiyor, seviyor, sevmiyor.
Yalan söylüyor amca, çift kopardı, sevmiyor. <laughs>
Seviyor hadi. Sen ne karışıyorsun? Kıskanç.
Al rahat durun. Alırım şimdi ayağımın altına ikinizi de.
Ne vuruyorsun baba? Vallahi seviyor çıkıyor.
Babacığım Cenap Bey amca döndü Almanya'dan.
Duydum. Söyledin ya, hoş gelmiş.
Oo, ne maceralar yaşamış.
Macera mı?
Kadınlarla babacığım.
Bize ne? Sen utanmıyor musun evin içinde böyle şeyler konuşmaya?
Hadi bakalım. Ayşeciğim sen de otur.
Otur Ayşe yenge.
Geç kızım şöyle.
Sağ ol enişte.
Davutcuğum tıraş mı oldun?
Hı hı. Olduk.
Oo, oo pamuklar gibi.
Bak Ayşe yenge. Senin de böyle kocan olsa sen de öpersin öyle yumuşak yumuşak.
Tövbe.
Halt! O nasıl söz? Yemeğini ye patlatırım ben seni.
Aa, sabah sabah başlamayalım gene. Fena bir şey söylemedi çocuk şimdi.
Daha ne söyleyecek Ulviye? Başladı yine sapıtmaya.
Eline sağlık abla.
Afiyet olsun canım.
Biz de elbet bir şey biliyoruz ki konuşuyoruz.
Ne biliyor musun?
Ayşe yengeme bir talip var.
Kimmiş o?
Eskici Hüseyin amca.
Ah, Allah yazdıysa bozsun.
Gene mi o pis adam?
Sana mı söyledi?
Tertibe söylemiş.
Utanmaz. Söyle o galibe sokmasın burnunu böyle işlere.
Patlatacağım ikisinin de ensesini. Sen yemene bak kızım.
Yemene bak Ayşe yenge. Seni kimse zorla evlendiremez. Babam patlatır sesini.
Kes! Sei ruhig. Mach dich nicht sauer.
Evet yavrum. Sie schämt sich sonst.
Sen anlamayasın diye Almanca konuşuyorlar bak.
Sana söylüyoruz Dumkov.
Nein, nein Davut. Dummkopf yok.
Söyletmesin o da.
Gözü kör olasıca yılan.
Aslında fena adam değil be Ayşe yenge. Dişlerini de yaptırmış.
Halt! Bak hala konuşuyor.
Allah aşkına enişte benim yüzümden vurma çocuğa.
La havle. Dua et sen şu kadına.
Anneciğim söyleyecek misin?
Ne söyleyecek?
Dilek dükkan kapatılınca işsiz kaldı da Davut.
Biliyorum.
Kız çok zor durumda.
Bizim yanımıza alalım babacığım. Telefonlara bakar.
Olmaz bizim yanımızda.
Olabilir Davut. Bir düşünelim.
Ne yaparım ben sonra bu iki eşekle Ulviye?
Sana o Hüseyin'le böyle şeyler konuşmayacaksın demedim mi ben hayırsız?
Vallahi billahi ben bir şey konuşmadım amca.
Al. Yemin etme patlatırım. Heh, konuşmamış. Halis nereden biliyor? Ayşe'yi istemeye gelecekmiş.
Kendi uydurmuş amca, yalan.
Al. Sen de gözümün içine baka baka yalan söyleme. 8 kere 8.
8 kere 8, 88 amca.
Tüh, dangalak. Nereye gitti yine bu çocuk?
Dileğin peşinde amca. İş arıyorlar.
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum amca. Her dakika asılıyor kıza.
Hurda bakır demir eskiler alırım eskici.
Aa, amca Hüseyin abi geliyor.
Çağır şunu.
Hüseyin abi. Gelir misin biraz?
Hayrola tertibim, ne var?
Amcam çağırıyor.
Amcan mı? Allah Allah.
Gel bakayım Hüseyin Efendi gel. Konuşacağız seninle.
Gelelim bakalım. Buyur ustam, emret.
Estağfurullah da neler duyuyorum Hüseyin Efendi.
Ne duydun yine ustam, söyle.
Buna bizim Ayşe'ye talibim. İstemeye geleceğim amcandan Allah'ın izniyle demişsin.
Buna. Tövbe. Yalan vallahi. Kuyruklu yalan hem de. Niye böyle laflar çıkarıyorsunuz siz de tertibim? Ayıp değil mi? Bak nasıl mahcup ettiniz şimdi ustama beni.
Sen mi uyduruyorsun yoksa Dumkov?
Ah! Vallahi billahi benim bir şeyden haberim yok amca.
Allah yazdıysa bozsun. Senin rızan olmadan nasıl yaparım öyle şey ustam?
Aa, amca geldiler.
Merhaba.
Merhaba. Nereden böyle tertibim soluk soluğa kalmışsın?
Dileğe iş arıyoruz Hüseyin amca.
Buldunuz mu bari?
Yok Hüseyin abi nerede? Gazete ilanlarına bakıp gidiyoruz. Verdikleri para para değil. İş desen iş değil. Ne yapacağımı şaşırdım valla.
Ben izin vermem zaten öyle yerlerde çalışmasına.
Vay.
Sana ne oluyor?
Vermem baba. Ne olur burada bizimle beraber çalışsa.
Ha, ne güzel olur. Telefonlara falan bakar. Sevap be ustam.
Dilek, ister misin kızım?
İsterim tabii Davut Usta, niye istemeyeyim? Tanıdık yer, çalışmaya ihtiyacım var. Biliyorsunuz annem hasta, yatıyor evde.
Duydun mu baba? İhtiyacım var diyor.
Oldu bu iş tertibim, oldu. Pırlanta kalplidir senin baban. <laughs>
Tertibim devamlı kıza asılırsa ne olacak amca?
Ha? Ne dedin? Patlatırım ben seni.
Oh, patlat baba. Kıskanç adi.